Joel Miller, Last of Us evreninin ana karakterlerinden biri. Her ne kadar kendisi çok sevilse de iyi bir insan olup olmadığı hala tartışılıyor. Joel salgının başladığı zamanlarda çoktan eşinden ayrılmış ve kızı Sarah'ya hem babalık hem de annelik yapıyordu. Onu bu şekilde belli bir yaşa kadar getiren Joel, salgının patlak verdiği ilk gün bir askerin onlara ateş açması sonucunda kendi kollarındaki kızının ölümüne şahit olmuştu. Bundan sonraki yirmi yıl boyunca kimseye ısınamayan ve yaşam enerjisini kaybeden kahramanımız bu süreç boyunca kaçakçılık yapmaya başlamıştı. Bir gün geldiğinde virüse bağışıklığı bulunan Ellie adındaki bir kızı tedavinin bulunması için bir gruba teslim etmesi gerekir. Joel ilk başta buna karşı gelse de beraber çıktıkları yolda Ellie'ye iyice bağlanır ve onu kızı Sarah'nın yerine koymaya başlar. Hatta bu bağ o kadar güçlenmiştir ki tedavi için Ellie'nin ölmesi gerektiğini öğrenince önüne gelen herkesi, hatta doktorları bile öldürür. Böylelikle kızı gibi gördüğü Ellie'nin hayatını kurtarırken belki de insanlığın kurtuluşunun önüne geçmiştir. Bunlar yaşanırken baygın halde olan Ellie kendisine geldiğinde ve Joel'a neler yaşandığını sorduğunda kahramanımız bu kıza tedavinin mümkün olmadığı yalanını söyler. Bu yaptığı şeyler de bize onun iyi biri mi yoksa kötü biri mi olduğunu sorgulatır. İlk oyun bu noktada biterken ikinci oyunda kahramanımızın başına gelenleri eminim çoğunuz biliyorsunuzdur.